Sevgili dinleyicilerimiz, dışarıda yoğun kar yağışı devam ediyor. Ancak evlerinizde sıcacık programımızla beraberiz.
Arkası yarın.
Günaydın.
Günaydın.
Hastane koridorlarında koşuşturup tek başına yürüttükçe bu işi sen iyileşemezsin. Enright bu işi yapamaz mı?
Onun görevi başka. Hem bugün hastaneye polis olarak değil, hasta olarak gidiyor.
Kayda giriyoruz.
Radyoyu açın, Arkası Yarın başlıyor.
Güven bana Bay.
TRT FM radyolarında kısa, orta ve uzun dalganın olduğu yıllarda hayat radyoyla yaşanır. Saatler radyoya göre ayarlanırdı. Türkiye ve dünyada olup bitenler radyodan öğrenilirdi. Her ailenin mutlaka bir radyosu vardı.
Fotoğraf makinen yeni mi?
Evet, seni beklerken Fonda'dan aldım.
Burada birkaç resim çekeriz, ne iyi olur değil mi? Ama güneş de iyice yakmaya başladı.
Arkası Yarın ve radyo tiyatrosu başlamaya yakın büyükler radyoyu açın derlerdi. Bu iki yapım 70'li ve 80'li yılların en çok ilgi gören programlarıydı.
Günaydın. Sana da günaydın. Yine ne bu acele?
Geceleri radyo tiyatrosunu, sabahları Arkası Yarın'ı, özellikle kış geceleri gürül gürül yanan kuzine sobanın başında dinlemek de ayrı bir keyifti.
Burada ele bakıyoruz lütfen hep beraber. Eli indirdiğimiz anda kayıttır.
Yıllar sonra nihayet buldum seni.
O dönemin ünlü tiyatro sanatçıları seslendirme yaparlardı. Tomris Oğuzalp, Kerim Afşar, Nedret Güvenç, Işık Yenersu, Aliye Rona, Çetin Tekindor. Müzik eşliğinde etkileyici bir ses, güzel Türkçeyle başlardı programa. Eserin adını, yazarını, yönetmen ve oynayan sanatçıları saymaya. Ardından en önemli görevlerden birini yapan efektörün ismini söylerdi. Bazen Ertuğrul İmer, bazen Korkmaz Çakar.
Ayrılmak zorundayız, nedenini sormayın.
Ayrılmak mı? Hiçbir şey anlayamıyorum. Daha bu ikinci buluşmamız. Birdenbire ayrılmak istediğini söylüyorsun. Nedenini de sorma diyorsun.
Bak lütfen beni zorlama ne olur.
Benimle oyun mu oynuyorsunuz siz?
Radyo tiyatrosu ve Arkası Yarın içeriklerine artık günümüzde ulaşmak da mümkün. TRT Radyo her gün 9.40'da Arkası Yarın içeriklerine devam ediyor. Yine YouTube TRT Dinle kanalında da tüm içerikler mevcut. Sanırım en kolay ve rahat ulaşımsa Play Store Android veya Apple Store'dan ücretsiz olarak telefonlarınıza yükleyebileceğiniz TRT Dinle uygulamasında.
Yapımcı Ersan Edinç. Efektör Mehmet Turgut. Teknik yapım Ali Can Deniz.
Ücretsiz olarak yüzlerce oyunu, binlerce bölümü dilediğiniz zaman dinleyebilirsiniz, nostalji yolculuğuna çıkabilirsiniz.
Bu bölümde oynayan sanatçılar: Ursula Macide Tanır, Arcadio Alpay İzbırak, Aureliano Rüştü Asyalı,
Dünyanın 18. Yüzyıla kapılarını açtığı o günlerde.